Evet sevgili motor dostları, bugün Falcon Master'ımızı almış olduğumuz brandamızın sizlerle paylaşımını gerçekleştiriyoruz. Trendyol'dan seksen sekiz T L'ye aldığımız brandamız. İlave olarak brandamıza ön lastik diktirdim. Buradan kavraması için üç bölümden lastik ekleterek daha sağlam bir görünüm olmasını elde etmeye çalıştık rüzgarlı havalarda. Ayrıca bugün sizlerle yeni yönetmelik kapsamında sürücülerin kullanması gereken motor yeleğimizi de paylaşmak istiyorum. Şu şekilde açarak göstereyim. Bunu da yine aynı şekilde Trendyol'dan yetmiş altı liraya aldım. En azından ceza yememek ve güvenlik anlamında tedbir olması için.